Vitesi ne yapacaksın kardeşim?
Böyle sıvayacağım, bir puf yapacağım, tüküreceğim böyle. iki üç atacağım böyle. Bağırtacaktım motoru. Ah ah.
Moruk üç bin devire gelince araba bağırıyor. Dizel motor.
Of kul deme böyle. Islanıyorum yapma.
Her üç bin devirde bir bir vites attıracaksın işte.
Aynen abi, ben oynayacağım ya. Balgam atacağım ben o vitesi böyle.
Üstüne oturmadığın kaldı reis.
Vallahi yaparsın ama hatta değil mi?
Yok be, o kadar da değil ya. O kadar değil.
Niye oğlum? Yaparsın sen ha. Hoşuna gitti mi senin vites ha?
Tabii oğlum.
Ha, vites değil de Volvo'nunki de var bir vites kadar.
Ne yapacağım birader benim bitişimi Allah Allah ya.
Herkesin tuttuğu kendi vitesi. O öyle değildi. Herkesin tuttuğu kendine.
Aga iki gündür yemek vermiyorlar bana.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Acımdan öleceğim ya.
İki gündür yemek yemiyorum.
Kul bir para ver de yemek söyleyeyim lan.
Atayım kanka, at adresini yemek sepetinden.